Çok işim var anne yani. Aşkım. Ela bayıldı.
Evet arkadaşlar. Hazır mısınız?
Acı çekiyorum şu an. Elimi araya kıstırdım. Ay ne oluyor, ne oluyor? Nasılsınız canlarım? Günaydın, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Kar yağmış, aşağı iniyoruz birlikte. Size bunu haber vereyim dedim. Saat dokuz. Uyandım. Sınava girdim bir tane, bugün cuma günlerinden haber vermedim. Ela'ya sıcak su götürüyorum. Termosta onun sıcak su makinesi yok. O yüzden ona doldurdum, onu götürüyorum. Bu arada asansörüm bozuk. Yolda anlatırım. Hadi gidelim. Fotoğraf falan çekineceğiz. Kartopu oynayacağız. Öyle. Yine asansörümüz bozuldu. Umarım titremiyorsunuzdur. Titreseniz de ne yapalım artık. Yine asansörümüz bozuldu. Ve sekizinci kattayım, bunu biliyorsunuzdur. Yeni gelenler de bilmiyorsa sekizinci kattayım ve asansörümüz bozuldu. Sürekli bozuluyor. Öyle yani, yine acılar, yine ben şarkısı bana gelsin. <gasps> Tabağımı unuttum. Neyse. Bir şey olmaz. Tabaksız hayatıma devam edebilirim. Geri dönmeye hiç takatim ve mecalim yok. İşte o yüzden aşağıya hiç inmiyorum. Kaç gündür aşağı inip de parmak basmıyorum. Yemeğe inmek bile benim için bir işkence olduğu için yukarıda yaşıyordum. Sabah bir kalktım. Benim bildiğiniz gibi pencerem yok. O yüzden yani kar manzarasıyla hayatıma uyanmadım ama en azından çatım var. Çatımda kar gördüm. Dedim ki işte bu, işte bu. Çünkü ben kar görememiştim hatırlıyorsanız. Tam İstanbul'a kar yağdı, ben Ankara'ya gittim. Ankara'ya kar yağdı, ben Antalya'ya geçtim falan. Asla kar göremedim. Karla oynayamadım. O yüzden de çok mutluyum şu an. Normalde yatacaktım. Gece geç yattım biraz. Ama hiç uykum gelmedi dışarıda kar var diye. Hemen çıkacağım şimdi. Ela'yı aradım, dedim hadi gidelim. Yani kapının önünde oynayacağız zaten. Biri çığlık attı. Umarım bana atmamıştır. Aşkım. Bakın bakın burada ne var. Aşkım. Sen buraya nasıl çıktın? Gel gidelim. Gel. Gerçi dışarısı soğuk, ne yapsın hayvancağız.
Çok güzel.
Şuna bakın. Yurdumuzun önü burası da.
Bizden önce bir manyak daha çıkmış.
<laughs> Neyse ki erken çıktık. Ay çok güzel ya. Çıldırmak üzereyim.
Ben sizi koruyorum.
Galiba çıldıracağım. Hadi bizi koru. Bizi korumak için Ela.
Sadece sizi koruyorum.
Yeah.
Damlayı değil.
<laughs> Hadi gidelim. Dın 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 dın.
Ben geliyorum.
Kanka çok güzel.
Bence de umarım düşerek yuvarlanmıyor.
Ben görmemiştim. Sen kar görmüş müydün?
Metrelerce.
Ya üf, ben hiç bu sene kar göremedim. Ay kanka.
Ay çok yuvarlanabilirsin.
Dur.
<laughs> Kamerayı kapat. Ona bir şey olmaz.
Yuvarlanırsak şey olur. <laughs> Şu kameraya bir şey olmasın da.
Aynen.
Yuvarlanırsak kapağa koyarım. Derim ki Ela bayıldı. Ya da Ela düştü.
O zaman yuvarlayayım. Yuvarlanayım mı?
Sen yuvarlanıyormuş gibi yap kanka.
Kanka baksana.
Çekeyim.
Top top çeksene.
Introya koyarım. Dur. Tamam mı kanka? Sen yuvarlanıyormuş gibi yap.
Saçmalama. O suyu al, o suyu al.
Bakın.
Ay.
Ay çok güzel. Size göstereyim.
Göster her yeri.
<gasps> Bakın. Ve hiç el değmemiş.
Karlar.
Ay çok güzel ya.
Tut bunu.
Hadi. <laughs> İşte bunlar da yirmi beş yaşında kız. At kameraya gelmesin. <laughs> Hoş.
Hadi ver bana. Kanka şurada koşma.
Yok. Kanka yuvarlanak mı?
Hiç ayak, ayak izi yok, evet.
Orada yuvarlanak.
Dedim mi direkt yüzüne? Yerdekine yazık ya. Tam yerdekine
Onu zaten. Kanka şimdi ben seni şu sırtından devireceğim. Gidebiliyorsun. Bayağı yol kat ettin. Selam. Şimdi geldik. Ay kanka havada uçuşuyorlar.
Evet.
Düşmüyorlar.
Kocamanlar çünkü.
İşte geldik şimdi Ela'nın odasındayız. Ben yukarı bildiğiniz üzere çıkmak hayatımı gerçekten zorlaştıracaktı. Bir de yukarıda yemeklerim vardı. Ela da dedi ki aşağıdan alırız falan. Benim aklımı çeldi. Neyse odasına attı beni. Şu an <laughs> şu an yemek yiyoruz.
Tabii.
Güzel bir yemeğimiz var ve güzel bir manzaramız. Size yemeğimizi göstereyim.
Dur hayır.
Neden?
Şimdi kapat. Şimdi
Bir dakika. Sunum perisi Ela <laughs> sunumunu yapıyor.
Sunum değil mi?
Sunumları geliyor. Çok güzeldi bu arada.
Sen beni çek.
Kimse yoktu. Herkes uyuyordu ve biz oradan oraya, evet.
Yapışıyordum.
Oradan oraya, oradan Nihat Hoca'ya teşekkür ediyoruz. Bizi bu saatte uyandırıp sınav yaptığı için ilk defa. Bakın böyle. Harika kahvaltımız. Ela ve <laughs> harika manzaramız. Siz şimdi göremiyorsunuz. Çok minik de onu birazdan gösteririm size.
Ya bak köpek.
Manzaramız. Ay. O kadar mutsuzum ki. Şimdi size anlatıyorum. Başıma gelenleri anlatmak istiyorum. Daha yeni kapıdan girdim. Şimdi Ela'nın odasından çıktım. Odama geliyorum. Çıkıyorum merdivenleri. Termosum düştü ve kırıldı. Neyse. Cana geleceğine mala gelsin dedik. Bir şey olmaz dedik. Hala çıkıyorum. Çıkarken zaten nefesim kesildi, bayılacağım. Sekizinci kata geldim. Sonra odaya bir girdim. Bir eksiklik hissettim. Sonra aman tanrım dedim. <laughs> Aman tanrım dedim ve telefonumu Ela'nın odasında unutmuşum.
Yani bu hüzünçü onu orada bırakıp hayatıma devam etmekle onu gidip almak arasında çok uzun bir süre kaldım. Odayı birazcık toparladım. Bayılacağım şu an bu arada. Odayı toparladım. Sonra artık gidip bebeğimi almam zamanım gelmişti. on dakika önce gittim, aldım ve geldim. Yine on sekiz katı çıktım. Bugün daha da yani bir şey olur mu sanmam. Beni üzen bir şey olur mu sanmam bundan daha fazla. Bir de termosum kırıldı ya. Kimin gözü değdi gerçekten? Nazar ya. Üf. Gerçekten size de hiçbir şey gösteresim gelmiyor. Her şeyi nazar ediyorum. Bak şimdi. Bakın nasıl kırıldı. Bu böyle çıkıyor. Bunu bir de yapıştır. Bak nasıl ya. Bak. Gördün mü? Gördünüz yani. Güzelim termosum ya. Neyse yapıştırınca düzelir umarım diye düşünüyorum. Şimdi odamı göstereyim size. Topladım biraz. Yatağım açık çünkü her an içine girip yatabilirim. Burada kazak örmeye başladım. Onun şeyi. Bilgisayarım. Birazdan bir bilgisayarı açıp birazcık oturacağım. Toparladım böyle yani düzgün odam. Bakın ilk defa bu kadar düzgün görüyorsunuz sanırım odamı. Bakın. Ha bu arada yere bunu serdim. Bunu aldım. Canım halım. Siz görmemiştiniz, size göstermedim. Bir de buraya bunu serdim. Bu da bir halı gibi bir şey. Burada <laughs> ayak paçaları ıslanmış. Pantolonum kuruyor. Öyle. Şimdi birazcık örgü örüp dizi izleyeceğim sanırım. Kafamdakini de ben ördüm. Nasıl olmuş? Birazcık içindeki... Hah, bakın. Bence gayet güzel. Şöyle göstereyim. Ben çok sevdim. Bir de bunun siyahını yapacağım kendime. Sevdim yani. Öyle. Bunu da belirteyim istedim. Bir de çorap örmeye başladım. Bakın şimdi göstereceğim size. Ya ne kadar zormuş çorap örmek. Zor değil de yani ben şey seviyorum. Böyle e, uzayıp giden, biten, nasıl desem. Çabuk uzayan örgüleri seviyorum. Ama çorap hiç öyle değil. Bakın beş şişle örüyorum zaten. Şöyle garip bir matematiği var. Şimdi size göstereceğim. Heh, bakın şimdi şöyle. Daha başındayım yani bu giydiğimiz yer. Böyle yapıyorum beş şişle. Şununla örüyorsunuz. dört tane burada var. Bir tane de burada. Bununla örüp örüp gidiyorsun böyle. Ama işte çok zamanımı alıyor. Kolay. Kolay dediğim elime alıştı artık. Ama çabuk örülmüyor, anladınız mı? Şu mesela hemen onu da göstereyim. Bu da kazağım. Kazağın boyun kısmından başladım mesela. Bakın ne kadar çabuk ilerliyor. Bir de kalın ya hani şeyde. Böyle. Bu da böyle bir şey. Kazak. Boyundan şey yaptım. Zaten ilerleyen zamanlarda gösteririm. Eğer şey olursa, beğenirseniz ve isterseniz de yapılış videosunu da çekerim. Öyle. Şimdi bunu örerek birazcık video izlemek istiyorum. Uyumak istemiyorum. Bir de kitap kulübüne katıldım. Orada da Cemil Meriç'in bu ülkesini okuyacaktık. Geçen Diyanar'a gittim. Allah'ım yetmiş beş lira mıydı? yetmiş iki lira mıydı? Neydi dur.
yetmiş iki liraya kitap mı olur be? Vermedim tabii ki, almadım. Ya sahaflardan alacağım bizim okulun oradaki ya da D N R'dan falan alacağım. Orada otuz beş kırk lira falan gösteriyor. Selam, çok mu yukarıdasınız acaba bilmiyorum. Şimdi, şimdi bundan sonraki videonun bundan sonrasındaki tipim konusunda sizden özür diliyorum ama sonuç olarak her halimi gördünüz. Bu artık hiç bile. Yani şunu <laughs> bir dakika. Bunu belirtmeli miyim bilmiyorum. Hani bu kadar da içli dışlı olmalıyız bilmiyorum ama yine de olalım diye düşünüyorum. Şimdi kaşlarımı görüyorsunuz. Hani Damla ne yapıyorsun falan diyebilirsiniz. Birazcık almıyorum. Sebebi de şu. Antalya'da aldırdığımda kadın kaşımı o kadar kötü almıştı ki yani bunu hiç bırakmamıştı. Yoktu yani kaşım. İncecikti. O yüzden ben de hep uzatmam gerekiyor yani. Bekliyorum o yüzden. İyi ki kar tatili oldu dört gün. Uzatmam gerekiyor. Uzatıyorum. Yani videoda alta falan yazmayın. Git de şu kaşlarını aldır falan diye. Bekliyoruz büyümelerini. Kahve yapacağım şimdi. Isıttım suyumu. Suyu ısıttıktan yaklaşık üç dakika sonra falan koyuyorum ki kahve yanmasın. Çünkü bu filtre kahve. Yani normal kahvelerde de öyle yapın. Direkt koyduğunuzda çay bile yanar yani. Hemen kaynayınca çayı demlemeyin derler zaten. Hala örgü örüyorum. Gelin gidelim. Çok güzel ilerliyor. Yani bayağı büyük oldu. Göstereceğim size birazdan. Sunshine, shiny, get up, told you I'll be here forever. Bugün kendime off günü verdiğim için bildiğiniz oturuyorum. Sadece film izliyorum, kitap okuyacağım, işte kahve içeceğim, öyle. Off günüme bak, sabahtan sınav oluyorum ama off günü olsun. Bir de şundan yiyeceğim. Bu en sevdiğim gofretlerden biri. Normalde gofret hiç sevmem. Yani ama en güzeli bu. Bitterlisi özellikle. Şimdi şöyle bunu bayağı bir uzattım. Bu şimdi böyle az görünüyor olabilir ama bayağı çok. Ben altmış santimlik misinalı şiş kullanıyordum. Ne kadar bilmek isterseniz bilinmez ama anlatıyorum. altmış santimlik misinalı şiş kullanıyordum. Lakin şimdi bu buna dar geldiği için şurada yüz santimlik olan var. Bununla değişeceğim. Sonra devam edeceğiz örmeye. Evet, size bir haber vereyim dedim. Şimdi Spring Out'u bitirdim. Spinning Out, özür dilerim. <clears throat> Spinning Out'u bitirdim. Güzeldi dizi ama ikinci sezonu çıkmayacakmış. Dünyanın en salakça şeyi. Niye yani ikinci sezon olmayan bir diziye başlarsın ki? Neyse, Nilüfer önermişti. <sighs> Nilüfer beni yaktın, Nilüfer beni yaktın. Ay ne oluyor, ne oluyor? Ben size söylemiş miydim? Ee, burada söyledim bilmiyorum. Instagram'da bayağı söyledim de. Ay bir dakika. Pera Palas'ta bir gece.
Bu kadar güzel bir dizi olamaz. Gidin hemen izleyin. O diziyi Türkler yapmamış. Yani bence yapmamış. Bizi kandırıyorlar. <laughs> Haberiniz olsun. Çok güzeldi. Efsaneydi. Gidin ve izleyin ikinci sezonu. Sabırsızlıkla bekliyorum. Ama ne zaman gelecek Allah bilir yani. Bu arada şeye gittim. Bütün haberleri buraya veriyorum. Bu video oldukça haberli bir video. Sinemaya gittim Bergen'e. Biraz uzundu film. üç saat falandı diye düşünüyorum. Çünkü birinci ara gelmek bilmedi. Öyle olunca da bir baktım bir buçuk saatmiş birinci ara. İkinci arada zaten ikiye bölüyorlar ya. Bir buçuk, bir buçuk, üç saat diyelim. üç saat film. Yani birazcık uzatmışlar diye düşünüyorum. Hani gereğinden fazla. Ama güzeldi. Çok harika mıydı? Çok harika değildi. Ama ben böyle biyografi işte otobiyografi izlemeyi çok sevdiğim için gayet güzeldi. Yani Bergen de birazcık yani kaderini kendi seçmiş yani. Birazcık saçma kararlar veriyor, anladınız mı? Asla bunu yap, o adamın yaptığı şeyi asla şey yapmıyorum ama sürekli sürekli geri dönüyor adama yani. Çok garip ya, akıl tutulması falan yaşıyordu büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Başka bir açıklaması olamaz çünkü. Öyle yani, güzeldi o da. Ee, Batman'e gideceğim inşallah diye düşündüm de. Size bu haberi vermedim ya sabahtan beri. <laughs> Sabahtan beri konuşuyorum. Ama asla neden yurtta olduğumu açıklamıyorum Perşembe günü. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bugün Perşembe mi? Hayır, bugün Cuma. Ay, günler de karıştı. Şöyle bir şey var. Fırtına olacak dediler ve İstanbul'da dört gün okullara ara verdiler. Tatil yaptılar. Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar. Yani Cumartesi ve Pazar ne alaka bilinmez. Ama Cumartesi, Pazar, işte pazartesiye kadar ara verildi. O yüzden de biz ders işlemiyoruz ve buradayız. Yani sabahki dersimi ders saymayın. O artık ders değil. O Nihat Hoca'nın dersi. O ayrı bir şey. Şimdi kar tatili gibi bir dönemde olduğum için de mutluyum ya. Bu arada iki hafta sonra vizelerim başlayacakmış ve okul ne zaman açıldı, ne zaman vizeler geldi hiçbir fikrim yok. Hayat beni üzüyor. Neyse devam edelim. Acı çekiyorum şu an. Elimi araya kıstırdım. Aşk tesadüfleri sever efsaneydi ya. İkiyi bir hatırlarsam o da efsane olacaktı. Sanki biri Yunan falan böyle bir şeyler vardı ya. Bakacağım şimdi eğer... Evet ya biliyorum. Tamam tamam. Tamam ben biliyorum. Yok tamam. İzledim ben bunu. İzledim. Adamın şu saç stilinden anladım yani izlediğimi. Bunu hemen çıkabilir miyiz? Bu arada ben Kelebeğin Rüyası'nı izlemedim. Rüyasını. Bana bakın. Bakıyorsunuz <laughs> zaten. Teşekkürler. Şimdi e, yemeğe ineceğiz. Saat yedi buçuk. Bir tane gönderi paylaştım. Karlı bir şey. Instagram'dan beni takip ederseniz onları da görürsünüz. E, kar yağdığı için bugün paylaşmasam olmazdı. Ölecektim paylaşmasaydım. Şimdi aşağıya yemek yemeye iniyorum. Normalde ben tek başıma yukarıda odamda yemek yemeyi seviyorum. Ama Ela yalnız bugün, yazık, onun yanına ineyim. İşte kankalık bunu gerektirir. Şöyle patlıcan almıştım közlenmiş. Sanırım BİM'den aldım ya da yüz birden. Ayranımı götürüyorum. Bir de yine BİM ya da yüz birden aldığım turşuyu götürüyorum ki aşağıda yemeklerimi Ekstra bir şey olsun işte yani. Para ödemeyeyim çok fazla. Ee, öyle. Şimdi bunları aldım. Gidiyorum, aşağı ineceğim şimdi. Gidelim bari de yemek yiyelim. Çok acıktım ya. Bugün niyeyse erken yedim bugün. Ondan kahvaltıyı erken yedim. Ya of, bir türlü inemiyoruz ya. Para falan almadım. Ne yapacağım? Aç mı öleceğim orada? Ne vereceğim para yerine? Bir dakika. Bunları aslında bir poşete koyayım. Ya yine mantık akıyor. Zeka fışkırıyor benden. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Şimdi sekiz kat ineceğiz. Ela geldi. Saçını yağlamış. Bakım yapıyor. Bugün bakım günüymüş. Sıradayız şimdi. Ya bunlar yüzünden kırıldı termosum ya senin yüzünden.
Benimle ne alakası var?
Senin odandan geliyordum. Kıskanmış olabilirsin Ela. Bunu itiraf et. Meme izin var mı acaba?
Var var ne?
Hiç sanmıyorum.
Harika matah bir şey değil mi?
Şöyle.
Görsün insanlar çektiğimizi.
Bence de. Şundan alacağım şimdi. Şimdi size yemeğimizi göstereceğim. Şunu aldım, böyle bir yemek. Fix her gün bu çıkıyor. <laughs> Ben de her gün neredeyse bunu yiyorum. Yoğurt çorbası, patates salatası, ekmek.
Bakın Damla'ya torpil yapılmış.
Bana mı torpil yapılmış?
Hı hı.
Yo, üç parça bende var. Üç de sende var.
Patates?
Ha, umurumda değil.
Patatesim yok resmen.
Ela da böyle aldı işte.
Neyse seninkinden yiyeceğim.
Yo, vermeyeceğim. Böyle işte bunları yiyeceğiz şimdi. Bakın fiyatlar böyle.
Etli yemek yok.
Bir de giriş saatim azalıyordu Instagram'a.
Ha.
Takipçilerine de bir şey olsun.
Ha, şarjım bitiyor.
Yukarıdan çek, alttan çekme.
Şimdi Ela'nın odasına geldik. Şarjım bitiyor. Ela bize kahve, çay bir şeyler yapıyor. Oturacağız. Sultan da geldi bizimle birlikte.
Merhaba arkadaşlar. Uyudum, uyandım, uyudum, uyandım ve en sonunda uyanmaya karar verdim.
Evet.
Arkada Arkadaşlarım
Uyanmaya karar vermedi Damla zorla uyandı.
Ben zorla uyandırdım.
sayesinde ama yani hayatımdan bir saat kattılar bana, teşekkür ediyorum. Yoksa ölünce de uyuyacağız zaten.
Rica ederim. Rica Evet, bence de.
Uyursak tabii.
<laughs> Bence de.
<laughs> Zebaniler.
Umarım uyuruz. <laughs>
Cehennemde.
Umarım zebaniler bırakır bizi, evet. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Bundan sonrasını çeker miyim bilmiyorum. Çünkü şarjım bitiyor. Eğer çekersem bu bir son değil. Görüşeceğiz. Eğer çekmezsem bir sonraki videoda görüşürüz. Günaydın. Ay Allah, sizi biraz aşağıda unutmuşum. Günaydın. Nasılsınız canlarım?
Başlattım.
Netim değil mi? Netim. Ama şöyle daha güzel. Şimdi bugün kendime off günü verdiğim için. Pardon canlarım. <laughs>